Günaydın canlarım, günaydın güzellerim. Evet, bugün yine duruşmam var. Vallahi Ebu Bekir Sofuoğlu diye bir profesör var biliyorsunuz, A K P'li. Sakarya Üniversitesi'nde. Gerici tabii ki, elbette gerici. Bakın bir daha söylüyorum, gerici. Bu Ebu Bekir Sofuoğlu üniversiteye giden kızlarımıza ne demişti hatırlıyor musunuz? Fahişe demişti. Bedenlerini sattığını bile iddia etmişti. Değil mi canlarım? Yani onlara göre başı açık kızlar, kadınlar satılık birer ettiler. Kasaptaki etten farkları yoktu bu kafaya göre. Ben bu kafayı tenkit ettim. Bu kafayı eleştirdim. Ve fakat ben bu kafayı eleştirirken meğer halkın din duygularını rencide etmişim. Savcı efendi de veya hanımefendi, bilmiyorum savcının kim olduğunu çünkü ben ifademi o almadı. Jandarmada verdiğim ifadeden dolayı kovuşturma talep etti. Hakim de kabul etti. Evet, bugün yargılanacağım. Halkımıza, başörtülü başörtüsüz üniversitede okuyan bütün kızlarımıza fahişe diyen bir profesörü tenkit ettiğim için, hakaret etmediğim için, tenkit ettiğim için halkın din duygularına aşağılamaktan dolayı yargılanacağım. Türkiye nelerle uğraşıyor? Hayat pahalılığı bir yandan, hayat pahalılığı. Bakın ben enflasyondan şikayetçi olan birisi değilim. Hayat pahalılığı. Enflasyon zaman zaman kontrol altına alınarak yükseltilebilir bile. Amerika Birleşik Devletleri de bunu yaptı, Avrupa Birliği ülkeleri de bunu yaptı. Neye güvendiler? Üretim araçlarının bolluğuna güvendiler. Biz ne yaptık? Bizi yönetenler ne yaptı? Üretimi artırıcı hiçbir şey yapmadılar. Bunun yerine bol bol inşaat yaptılar, yol yaptılar. Neden? Çünkü yapılan o inşaatlara, yollara, hastanelere, müteahhitlere şart koştular. Dövizle yapacaksınız. Yani Türk lirasıyla bu inşaatları yaparsanız kabul etmeyiz dediler. Aman da size dediler gelir garantisi. Piyasa ekonomisinin bir numaralı düşmanıdır gelir garantisi. Risk yoksa piyasa ekonomisi de yoktur. Rekabet yoksa piyasa ekonomisi de yoktur. Ama bunların piyasa ekonomisinden haberleri yok ki. Bunlar duygusal, çok duygusallar. Para nerede? İnşaatlarda. E haliyle aldıkları ihaleleri döviz getirerek yapmak zorunda kalan bütün müteahhitler de gittiler yurt dışından döviz bulup o inşaatları yaptılar. Gelen dövizleri bizimkiler ne yaptılar? O dövizlerle gittiler yurt dışından hiç üretim yapmadan içerideki mal ve hizmet arz ve talebini dengeleyebilmek için her şeyi getirdiler. Peynir bile getirdiler. Yumurta bile getirdiler. Evet. Et getirdiler, ot getirdiler. Her şeyi getirdiler. Neden? Fiyatlar artmasın diye.
Halbuki çok rahat ülke içinde kendi paramızla, kendi paramızla bugün halkın canını yakan bilhassa tarım ürünlerinde, gıda ürünlerinde olağanüstü yüksek kapasiteli yatırımlar yapılabilir. Milyonlarca yurttaşımıza iş bulunabilirdi. Tarım üreticilerimiz kalkındırılabilirdi. Biz gittik Yunanistan'ın çiftçisini zengin ettik. Biz gittik Sırbistan'ın hem de insan kasabı diye bağırdığımız Sırbistan'ın çiftçisini zengin ettik canlarım. Biz etmedik yahu. Türkiye'yi yönetenler etti. Ve bugün bu ülkeyi yönetenler ellerini başlarını, başlarını ellerinin arasında almışlar. Gara gara düşünüyorlar mı? Yok canım, vallahi düşünmüyorlar. Umurlarında bile değil. Bundan sonraki seçimi nasıl kazanırız diye düşünüyorlar. Şimdi de üç bin altı yüz göstergeyi çıkarıp acaba memurların ve işte bütün öğretmenlerin, bütün yani devlete, kamuya çalışanların maaşlarını ve kıdem tazminatlarını, yani emekli de alacakları ikramiyelerini arttıralım. Belki bize oy verirler telaşındadırlar. Eğer bu rüşvet karşılığı bu yurttaş oy verirse bu yurttaşın da yani bir şey söylemek istemiyorum. Canlarım, evet, güldür güldür, paldır küldür, ne derseniz deyin. Sel suları gibi, çığ gibi, çığ gibi acayip bir ekonomik durgunluk geliyor. Bu kafayla, bu kafayla ekonomik durgunluk yaşanacaktır. Başka hiçbir çaresi yok. Ya da bırakacaklar her şeyin peşini. Ya bakınız, halen oradan buradan borç bulup ya da kendi paralarını getirip yurt dışından Türkiye'de doları baskılıyorlar. Akılları sıra doları baskılarlarsa enflasyon olacak. Kendi paralarını getiriyorlar yurt dışından. Doların çıktığı en yüksek seviyeden satıp doların fiyatını biraz düşürüyorlar. Sonra ellerindeki Türk parasıyla tekrar dolara hücum edip tekrar dolar alıyorlar. Sonra çıkıp gidiyorlar yine. Kendi paraları. Aslında kendi paraları ama buradan çalınan paralar. Kim bunlar? Ya bunların kim olduğunu bilmeyen varsa tüh yani. Bunların kim olduğunu bilmeyen varsa tüh yani. Canlarım. iki bin on bir miydi? Suriye'nin Şam, biliyorsunuz tarihi Şam şehri, aynı zamanda tabii ki Suriye'nin başkenti. Şam'ın bir bölgesi var içinde. Bizim İstanbul'daki Bakırköy gibi falan filan işte Kadıköy gibi. Hareke isimli bir bölgesi var. Hareke'de pazar yerinde insanlar fiyatları protesto etmek için, fiyatları protesto etmek için bir takım gösteriler yapmaya başladılar. Bu gösteriler sırasında tabii haliyle hayat pahalılığından da şikayetçi oldular. Polis olaya müdahale etti, baskılar yapıldı falan filan. Birkaç gün sonra bu sefer Dara şehrinde küçücük okul çocukları duvarlara hükümet istifa diye yazdılar. Evet, Esad hükümetinin istifasını istediler çocuklar. Vay efendim, siz misiniz hükümetin istifasını isteyen?
Hükümetin, Esad'ın polisi saldırdı küçücük çocukları ve tutukladı. İki, iki, üç tane çocuğu ya da beş tane, on tane çocuğu, neyse sayısı önemli değil. Ama küçücük çocukları polis tutukladı. Bunun üzerine halk polisin çocukları serbest bırakması için onlara karşı direniş gösterdi. Bayağı bir çatışma çıktı. Bu çatışmada iki sivil hayatını kaybetti. Öldürenler Esad'ın polisleriydi. Derken o olay bütün Suriye'ye yayıldı ama yayılırken de bizimkiler öbür taraftan orada yaşayan Sünnilerin üzerine, Sünni mezhebindeki Müslümanların üzerine benzin döktü ki alevlenin ulan, alevlenin bu Alevilere karşı, bu Nusayrilere karşı, bu Şiilere karşı. Hepsi Müslüman ha, hepsi Müslüman. Aynı Cemel, Sıffin savaşları. Aynı. Nasıl Cemel ve Sıffin savaşında Hazreti Ali'nin yandaş, yanındaki askerlerle ya da yandaşlarıyla Muaviye'nin yandaşları birbirlerini öldürdüler. On binlerce, on binlerce Müslüman, Müslüman birbirini öldürdü. On binlerce o babadan geri kalan elli bin, altmış bin, belki yüz bin çocuk yetim kaldı, öksüz kaldı. Kadınlar dul kaldı. Müslümanlar birbirini öldürdüğü için. bin dört yüz sene önce olanlara bakar mısınız? Aynen oldu. Şimdi bizde kaşıyorlar aynı şeyi. Canlarım, Rusya'da, Çarlık Rusya'sında bin dokuz yüz on yedi Ekim devrimi ya da ihtilali ne derseniz deyin. Siyasi görüşünüze göre değişir. Elbette bir devrimdir aslında. İleri yapılan doğru, ileri doğru yapılan her şey devrimdir. Öyle kardeşlik, eşitlik, hürriyet, Fransa'daki gibi yani. Öyle başlamadı. Fransa'daki de öyle başlamadı. Fransa'daki de ihtilalde ekmek diye başladı. Ekmek. Bakmayın siz aydınların özgürlük, kardeşlik, efendim eşitlik diye bağırarak başlamışlarmış. Hay yalan. Özgürlük için mi dedi Marie Antoinette, Kraliçe Marie Antoinette, ekmek bulamıyorlarsa pasta yesinler diye. Hayır, halk ekmek ekmek diye bağırdığı için o, o cümleyi kurdu. Makarna yesinler dedi. Rusya, Rusya'da da aynı şekilde başladı. Efendim giderseniz sorarsanız devrimcilere Rusya'daki ihtilalde eşitlik, kardeşlik, özgürlük falan. Ya yalan ya. Hepsi yalan ya. Ekmek diye başladı. Ekmek. Türkiye'de askıda ekmek. Askıda ekmek. Protestoyu kim başlattı? Protestoyu kim başlattı? Hükümetin ortağı başlattı. Recep Tayyip Erdoğan'ın ortağı başlattı. Kim? Devlet Bahçeli başlattı.
E ben anlatamıyorum Devlet Bahçeli'yi. Anlatamıyorum. Hükümetten yana gibi görünüyor. Ya Devlet Bahçeli ne hükümetten yana ne halktan yana. Devlet Bahçeli kendisini görevlendirenlerden yana. Allah aşkına ya ne olur lütfen, lütfen biraz analiz yapın. Düşünün. Ortada bir sonuç var. Değil mi? Nedir bu sonuç? Devlet Bahçeli Recep Tayyip Erdoğan'ı başkan yaptı. Recep Tayyip Erdoğan'ı başkan yapmasaydı Recep Tayyip Erdoğan başbakan olarak ömrünün son nefesine kadar Türkiye yönetirdi. Yönetir miydi? Yönetirdi. Neyle? yüzde otuzla yönetirdi, yüzde yirmi sekizle yönetirdi, yüzde yirmi beşle yönetirdi ama yönetirdi. Yanına ortak bulurdu, merak etmeyin. Şimdi öyle değil. Recep Tayyip Erdoğan ne pahasına olursa olsun eğer seçimlere katılabilirse, yani meclis erken seçim kararı alırsa yüzde elli nokta bir kişinin oyunu almak zorunda. Devlet Bahçeli hani yıkacaktı Recep Tayyip Erdoğan'ı? Yüzde yirmi dörde düşürdü. Daha ne yıksın? Bundan başka yıkmak mı olur? Canlarım neyse. Evet. Bu örnekleri niye verdim? Aklımızı başıma, başımıza alalım diye verdim. Geçtiğimiz günlerde söylemiştim bundan bir hafta kadar önce. Petrol fiyatları yetmiş dolar yetmiş beş dolar arasındayken biz bu işi idare ederiz. Petrol varili seksen doları geçince biz bu işi idare edemeyiz dedim. Hatırlıyorsunuz değil mi? Evet, petrolün varili sekseni geçti, düşer gibi oldu. Büyük ihtimalle yakında kışın yani talep çok arttığında doksanı bile geçecek. Bu Türkiye'nin cari açığında yeniden yedi sekiz milyar dolarlık belki de, bilemiyorum tam net olarak onu ekonomistler daha iyi bilirler benden. Ben ekonomist değilim. İktisat mezunuyum ama <laughs> ekonomist olamadım. Neyse, göreceğiz. Onlar benden daha iyi bildikleri için bize de söyleyeceklerdir. Ama canlarım, güldür güldür, paldır küldür gidiyoruz. İnsanlar sokaklarda ekmek diye bağırmasınlar. Ne diye bağırsınlar? Özgürlük, kardeşlik. Tabii ki bizler, bizler elbette özgürlük isteyeceğiz. Bizler tabii ki eşitlik isteyeceğiz. Bizler tabii ki kardeşlik, barış, dostluk isteyeceğiz, istiyoruz. Çünkü bizim ihtiyacımız şu anda ekmek değil ama Türkiye'de ekmeğe ihtiyacı olan insan sayısı bizim sayımızın çok üzerinde, çok çok. Bizler özgürlük, kardeşlik, hürriyet, işte ne bileyim eşitlik diye bağıracağız. Bağırmaya devam edeceğiz. Ben devam edeceğim en azından. Adalet istemeye, haykırmaya devam edeceğim ama unutmayın. Türkiye'de asıl tehlike tıpkı Suriye'de olduğu gibi, tıpkı Rusya ihtilalinde, tıpkı Fransa ihtilalinde olduğu gibi ekmek sıkıntısıdır. Türkiye'de insanlar açlığa doğru gidiyor. Koşar adım açlığa gidiyor. Asıl tehlike bu. Suriye'deki iç savaşı çıkaran insanların ekmeğe ulaşamamaları üzerine hükümetin baskısı ve polislerin ve Esad'ın ordusunun halkı öldürmeye başlamasıydı. Biz ne yaptık? Biz orada iç savaş çıksın diye adeta yangına körükle gittik. Unutmayın, bizdeki yangına körükle gitmek için hazır bekleyen pek çok, pek çok devlet var. Hepinizi gözlerinizden öperim. Hoşça kalın canlarım.